İnsanın yardım istemesinin de gönülden olması gerekiyor.
Evet.
Gerçekten istekli olması gerekiyor. İsteksiz bir, birisine danışan, danışmanlık yapmak o kadar zor ki. Yani karşınızda rakip görüyorsunuz.
Tabii ki.
Sizi çürütmeye çabalayan birisini görüyorsunuz. Bu çok zor bir şey. Fakat bu işin şifresi şurada bakın. Bütün terapistlerde, bütün danışmanlardaki şifre şu. Bizim hayat boyu yapamadığımız ve başaramadığımız nokta. Karşındaki insanı kabul edeceksin. Olduğu gibi kabul edeceksin.
Yargısız.
Evet.
Evet.
Ve ikinci unsur. Çok güzel dinleyeceksin. Dinlediğin sürece o kişi anlatmaya devam eder. Ve kendi kendine içini açar.
Evet.
Araya böyle e, küçük küçük e, ara sohbetler sokacaksın. Ara onaylar sokacaksın. Sohbeti genişletici, onun sohbetini devam ettirici noktalar yapacaksın. Şimdi biz bunu ne kadar profesyonelce, ne kadar içten yapabilirsek karşımızdakine o kadar fazla dokunabiliyoruz. Evlilik için gelen bir çift de bir kişi diğerinin ağırlıkla ricası üzerine gelmiş oluyor. Ya bakalım ne göreceğiz?
Çekerek böyle.
Tabii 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 tabii.
<laughs> Evet.
Yani ama eğer o seansın sonunda bir e, minnet duygusuyla, bir teşekkürle kalkıyorsa siz görevinizi doğru yapmışsınız demektir.
Evet.
Bir sonraki seansa randevu alabiliyorsa o zaten her şey yolunda gitmiş demektir.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu da bizim onaylanma, bizim kabul edilme sürecimizdir.
Evet.